Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle ben örnek bir çalışma yaptım. Ee, bu yelek üzerine işleme nasıl yapılır? Ben daha öncesinden şöyle bir zemin hazırladım. Nasıl bir zemin? Bir zincir bir trabzan şeklinde. Bunu bir takipçimiz yapmamı istedi. Onun için şöyle hazırladım. Ee, siyahta çok net görünmeyecek bence. O yüzden ben beyaz zemin bir hazırladım. Bunu nasıl yaptım? Şu şekilde bir zincir bir trabzan, bir zincir bir trabzan, böyle altına atemin şeklinde bir zemin oluşturdum. Yeleğin ön yüzü diyebiliriz. Bunu, bunu bu şekilde yelek düşünün. Yeleğin ön tarafına bu şekilde işleme yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi delikleriyle. Bunu bugün bu yapımını anlatacağım sizlere inşallah. Ee, ben bunu normal bir iple işledim. Alt zeminini işlemesini ise lif ipiyle yapacağım. E, lif ipiyle yapıyorum. Neden? Renkler daha çok olduğu için. Şimdi siz ön, yeleğin ön tarafı düşünün bunu. Siz kendi ölçülerinize göre ayarlayın. E, ne kadar uzunlukta boyunu, enini. Ben küçük çalışmak için küçük bir parça yaptım. Çünkü takipçim sadece üzerindeki işlemeleri istediği için alt zeminine bir zincir, bir trabzan şeklinde böyle kafesler oluşturdum. Şimdi şöyle buraların hepsini bir çarpı sayacağız. Ben şöyle orta yerden ilk şurasını yapacağım. Şöyle orta bir yerden şuradan bakın şuradan çıkıyorum. Şöyle biraz netleştireyim, yakınlaştırayım. Buradan battım iğnemi, sabitleyeceğim buraya ipimi. Şu delikten bakın ipliğim çıkmasın diye bunu yapıyorum. Şu ilk delikten çıkıyorum. Bildiğiniz bir atemin işlemesi yapacağım. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz ama atemin ipi kullanmayın örgüde. Ee, örgü ipi ya da lif ipi kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım kaç tane çaprazımız var. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane çapraz çıkışı yapacağım buradan. Şöyle bakın her trabzonun içinden şu şekilde. Şöyle netleştireyim. Şu şekilde verevler yapacağım. beş tane. Bir üste geçtim hemen. İçinden battım. iki oldu. Bakın bir üstteyim. Bu delikleri kullanıyorum. üç oldu. dört oldu. Ve beş. beş tane çapraz yaptım. Şu anda geri aynı şekilde alt tarafa bakın ineceğim. Çaprazlarım oluşacak. Şöyle alt taraftan aynı şekilde iğnemi buradan batıyorum deliğin birinden hemen yanındaki delikten çıkıyorum. Evet, çaprazlarımı bu şekilde oluşturacağım. Alt alta.
beş tane çapraz oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi dört tane yaptım. beşinci yapacağım. Şimdi buradan batıyorum. Bakın şurasından battım. Buradan battım. Şu üst iki tane çapraz üste çıkıyorum. Bakın şöyle üst iki tane çaprazın üstüne çıktım. Çok çekmeyeceksiniz iplerinizi. Gevşek bırakıyorsunuz. Çok çekerseniz güzel durmuyor. İki tane de buraya çapraz yapıyorum. Hemen buradan batıyorum ve bir aşağıya iniyorum. Bir aşağıya indim. Hemen buraya da bir tane çapraz yapıyorum. Evet, şu şekilde. Şimdi ne yapacağım? Nereye gidiyorum? Yaprağımı yap- yapacağım. Şöyle yanıma alayım bunu. Şimdi yaprağımı yapacağım. O yüzden üsttekinin bir altına, şu ikinci sıraya, bakın şu en altına battım. Buraya bir tane çaprazımı yapıyorum. Hemen bir üstten çıkıyorum. İki tane çapraz yapacağım. Yaprağını yapıyoruz şu anda. Sayılara sadık kalarak giderseniz e, modelimiz güzel çıkar. Hemen buradan battım. Bir üste çıkıyorum. Şöyle. Burası birdi, iki oldu ve üçün üç tane yapacağım burada. Şöyle üç taneyi tamamlayayım. İpinizi çok çekmiyorsunuz. Teknik atemin ve kaneviçe tekniği. Atemin ve kaneviçe yapan kişiler bunu gayet rahatlıkla yapabilir. Şimdi buradan sonuncuya batıyorum. Bir üstten çıkacağım. Bir üstten çıktım. İki tane dörtlüm var. Şöyle bu birinci dörtlüm olacak. Buraya dört tane çaprazım olacak. iki, üç ve dört. Şöyle çap, çaprazlarımın üstünü tamamlıyorum.
Buradan batacağım. Şimdi en üstten batıyorum ve ilk baştaki birincinin dibinden çıkacağım. Yine burası da dört tane. iki, üç ve dört. Üzerlerini tamamlıyorum. dört taneyi de yaptım. Şimdi bir üste çıkıyorum. Bakın bir üstüne. Buraya üç tane. bir, iki ve üç. Tekrar hemen üstünden geçişlerini yapalım. Çok zevkli bir çalışma. Atemin ve kaneviçe. Önceki yıllarda çok yapmıştım. Hemen bir üstten çıktım. Buraya da iki tane çaprazım var. Şimdi buradan batıyorum hemen bir üst. Buraya da bir tane tekli yapıyorum. Evet. Şimdi tamam. Şimdi ben arkadan bu ipimi şöyle yürütebilirim ya da kesebilirsiniz. Ben şöyle yürüterek yaprağı tamamlayacağım. Şöyle gizli bir şekilde arkadan yürütüyorum iğnemi. Ta ki şuraya kadar geleceğim. Siz isterseniz düğüm atarak kesebilirsiniz. Şimdi nereye geliyoruz? Şurası. Şuradan bakın bu beşli yapmıştık. Onun hemen yan tarafından battım iğneme. Buraya üç tane. bir, iki ve üç. Üstlerini tamamlıyorum. Battım. Hemen bakın bu hizada bir, iki, üç, üçüncü deliğin içinden battım. Buraya da aynı şekilde şu şeyle böyle şu şekilde üç tane daha batıyorum. Şimdi buradan batacağım. Bakın buradan battım. Üsttekinin hizasından bir yanına çıkış yaptım. Buraya da üç tane.
iki ve üç. Üstlerine geçiyorum. Buradan batıyorum. En üstteki çaprazın dibinden çıkıyorum. Buraya da üç tane yapıyorum. Evet, üç çaprazımı yaptıktan sonra bu kenarlarda iki tane var. Bir bu kenarda var. İki çaprazım. Buradan sonra tekrar yeni bir modele başlıyoruz. Yana kaydım. Yana da iki tane yapıyorum. Ve bitirdim. Arkadan ipimi sabitleyeceğim. Evet, yeşille şöyle gördüğünüz gibi şu sırayı bu şekilde yaptım. Şu yeşil yaprağı kaldı. Bunu göstermiyorum şimdi. Renkli ipime geçeceğim. Şimdi renkli iplerimden şu rengimi alayım. Koyu rengimi alıyorum. Siz istediğiniz her renkle yapabilirsiniz. Ne renkleri kullanmak istiyorsanız siyahın üzerine hangi renk gelebilirse. Şimdi çiçeğin de bir tane yapımını göstereceğim. Çiçeği yapmam için şöyle göstereyim. Bir üçlü, ikinci üçlü. Şurası. Buradan şöyle arkadan üçlünün yakın yerine batıyorum. Aynı yerden şöyle batıp bakın üçlünün yeşilin dibinden çıktım. İpimi sabitledim. Şimdi buraya bir, iki tane çaprazımı yaptım. Üstlerinden geçiyorum. İki tane yaptım. İlk baştakinin dibinden çıkıyorum. İki tane yapıyorum tekrar yanına. İplerinizi çok çekmiyorsunuz. Gevşek bırakın. Buradan bir üst, hayır buradan pardon. Buradan batacağım. Bir, iki, şuradan iki çarpı aşağıya iniyorum. Şurası.
bir, iki, üç ve dört tane. Üstlerini tamamlıyorum. Şimdi şuradan üçüncüden bakın. Bir, bir aşağıdan. dört tane yaptık. Buradan batıp üçüncüden çıkıyorum. Buraya üç tane çapraz daha yapacağım. Şimdi burada sonuncuyu battım. Nereden çıkacağım? Hemen bir yandan diğer yana şöyle geçtim. Buraya da üç tane çaprazımı yapıyorum. iki ve üç. Aynı şekilde burayı da tamamlıyorum. Hemen yandakinin bir üstünden buraya dört. Sayıları ben şimdi ekran resmini alın diye yakından çekeceğim. Sayıları düzgün yaparsanız çiçeğiniz, modeliniz, istediğiniz modeli kurabilirsiniz üzerine. Zemininizi böyle hazırlayın atemin olarak. Bir zincir bir trabzon çekerek zemini hazırladım. Buradan battım ikinciye, alta geçiyorum. İki tane yanına ikili yapıyorum. Evet, ikilimi de yaptım. Şimdi buradan şu hizaya çıkıyorum. Bir üste bir kare atlıyorum. Bir kare derken şu araya atlıyorum. Buraya da yine devam ediyorum iki tane. Hemen yanına iki tane daha yapıyorum. Hemen yana geçtim. Buraya dört tane. iki, üç ve dört.
Şöyle üstlerinden tekrar geliyorum. Bir eksiltip üç yapıyorum burada. bir, iki ve üç. Yaprakları aynı şekilde doldurarak bir at, şöyle bir tane kare atlıyorum, hemen yana geçiyorum. Buraya üç tane yine çapraz yapacağım. Ben şimdi çiçeğimizin bir tanesini göstereceğim size. Yaprağımın da bir tane yapımını gösterdim. Siz öyle devam edebilirsiniz. Buraya dört. Hemen yana kaydım. iki tane buraya. Hemen yanına da iki daha yapıyorum. Ve bu mor rengimle işim bitiyor. Arkadan çıktım. İpimi sabitliyorum. Ve ipimi kestim. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ortasının pembesini de yapayım. Onu da göstereyim size. İnşallah faydalı olabilmişimdir isteyen arkadaşa. Bu köşedeki morun dibinden başlayacağım. Şuradan ipimi bir sabitliyorum ortadan kaçmasın diye. Bu trabzanın ortasından şuradan çıktım. Sabitledim gördüğünüz gibi. üç tane yapıyoruz buraya şimdi. bir, iki ve üç. Aynı şekilde başa geçtim. üç tane de buraya yapıyorum. üç yaptım. En aşağıya dibe iniyorum gene. Pembenin hizasına. üç tane de buraya. Arkadan ipimi sabitleyip kopartıyorum.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir tarafını yaptım. Siz bu tarafını da çiçeğini aynı şu şekilde. Ben yakından şöyle tutayım size. Görünsün. Ekran resmini alarak modeli çıkartabilirsiniz. Buradan tekrar şu iki tanenin ucundan yine aynı bu modeli kurarak bu şekilde çıkıyorsunuz. Aynı devam edeceksiniz yapraklarla falan. Aynı şekilde böyle devam ediyor. Yelek önlerinde, yani bütün böyle atemin gibi olan yerlerde, süslemelerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve e, hoş bir yelek oluyor bunun tamamını yaparsanız. E, bugünlük size bunu, bu atemin işini anlatmaya çalıştım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili, zili açmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.